Arkadaşlar merhaba, yeni bir supplement haber bültenine hoş geldiniz. Dop dolu bir bülten olacak, o yüzden hemen başlamak istiyorum. İlk kampanya haberimiz Neosante'den. Ekim ayı boyunca sürecek güzel kampanyalar yapılmış. Dynamic Nutrition'daki tüm amino grubu ürünlerde %15 indirim yapmışlar ki sepete attığınızda bu indirimleri görüyorsunuz. Ekstra olarak Subgurme 5 koduyla bir %5 indirim daha alabiliyorsunuz. Bunu da unutmayın. Özellikle bu BCA ve buradaki BCA glutamin taurun kafein ürününe bu fiyatlar varken hazır bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Ek olarak gene iyi duran diğer bir kampanya Xtreme Nutrition Sütülin Malat alanı arginin 99 lira oluyor arkadaşlar. Hani sütülin malat ve arginin kombinasyonu yapmak isteyenler için iyi bir seçenek olabilir. İkinci haberimiz de Protein 7'den. Protein7.com'da şu an için xpro ve phardux, yani Protein 7'nin kendi markalarında Subgurme 10 kodumuzda %10 indirim alabileceğini bilmeyen maalesef çokça arkadaşımız varmış. O yüzden bu bültene de ekleyeyim dedim bu habere. Ayrıca ekstra olarak %5 havale indirimde kullanabiliyorsunuz. Bu firmadan ikinci haberimizde yeni çıkan bezelye artı whey protein ürünleri Subgurme 10 kodumuz bu üründe de geçerli. Ayrıca sitede bulamayacağınız birkaç bilgi vermek gerekirse üründeki protein içeriği VPC 35, VPC 70 ve bezelye proteininden geliyor. Bunun yanında diğer tabi içerikler de var. Şöyle oranlarını zaten şu an ekranda görüyorsunuz. VPC 35 ile bezelye protein oranı aynı. VPC 70 oranı da %30 arkadaşlar. Kalan diğer dediğimiz kısımda %18 kadar. Kreatinsiz ekonomik whey arayanlar için ilginç ve mantıklı bir seçenek olabilir. Daha çok ayrıntı vereceğim. Ürünü de denemeyi düşünüyorum. Videosunu zaten denersem kesin olarak atarım ve detaylı bilgileri de orada vermiş olurum arkadaşlar. Kısacası alışverişlerinizi yapmadan önce Protein 7'ye de bir bakmanızı tavsiye ediyorum. Üçüncü haberimize güzel bir haber. Supplementler.com Türk markaları arasında bir ilke imza atıp kazein proteini üretti arkadaşlar. 3 farklı proteinden oluşuyor. Zaten şu an ekranda da görüyorsunuz. Özellikle kazein proteinlerinin aşırı pahalı olmasından dolayı artık ithalatı bile yapılmıyor arkadaşlar. Çünkü çok pahalı olmaya başladı. Piyasada da bulması zor bir ürün haline geldi. Hem Türk markaları üretmiyor hem ithalatı yapılmıyor. O yüzden bu tip bir ürün çıkarılması bence çok mantıklı olmuş. Fiyatı da kazein proteinine göre bence iyi. Piyasada bu ürün dışında hani alınabilir olan tek ürün bence Nutrend'in kazein ürünüydü ve ona bir alternatif daha gelmiş oldu. Çünkü o üründe büyük ihtimal zaten birkaç hafta içinde tükenir. Bir tek bu ürün kalabilir fiyat performans kazein ürünü olarak. Dediğim gibi ürün süt proteini, kalsiyum kazeinat ve miselar kazein konsantresinden oluşmakta ve dediğim gibi kesinlikle bakıp incelemeye değer bir ürün gibi görünüyor. Bu siteden bir diğer haberse ülkeye Reflex ürünlerini getiren tek distribütör supplementler.com, yani dikey vitamin firması biliyorsunuz ki. Hala hazırdaki zaten Reflex ürünlerini ek olarak Gainer'ın da ülkemize getirmiş oldular. Fiyat olarak bence çok fiyat performansı olmasa da Reflex severler için iyi bir haber olduğunu söyleyebilirim. Protein oranı da gayet iyi duruyor. Alo Protein'de şu an Alo 35 koduyla tüm Nutripure ve Nutrich ürünlerinde %35 indirim alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca daha önce haberini de verdiğim gibi Saf ve Doypack paketlerde beta-alanin, leucin ve sütülin malat gibi çok işlevsel 3 tane üründe Getirmişler, yani piyasaya sunmuşlar Nutripure markası adı altında ve bu ürünlerde de şu an %35 indirim dahil arkadaşlar. Kesinlikle almaya değer fiyatta birçok ürünü var şu an Alo Protein'in. Siteye şöyle bir göz gezdirmeyi, fiyat performans olarak kıyaslamayı da unutmayın. West Nutrition'a geçersek yeni iki ürün tanıttı. Bu markada 4-1-1 oranlı aromasız bir BCAA ve gene aromasız olan bir arginin tanıttı. Özellikle fazladan hani tatlandırıcılı, renklendiricili ürün kullananlar için iyi alternatifler olabilirler. Yalnız bu ürünleri tek başına suyla falan içmenin çok zor olduğunu, tatlarının hiç iyi olmadığını hatırlatmam gerek. Supplement kombinasyonunuzu da buna göre ayarlamayı unutmayın. Hardline piyasadaki Omega ailesine kendi üyesini de katmış oldu. Piyasaya sunalı aslında 4-5 gün oluyor ama biz haber bültenini şimdi yapıyoruz bu Omega 3'ün. Ürünün bir servisi 360 mg EPA ve 240 mg DHA içeriyor. Hardline kalitesinde bir ürün ama daha detaylı bilgiler geldikçe tabii ki aktarırım. Son olarak biohiit markasının Trendyol mağazasında hala çok iyi indirimler devam ediyor. Mesela Whey'lerde devam ediyor ve bu proteini denemek istiyorsanız şu an en küçük boy ürün, yani 16 servis yazıyor ama biz hani standartları uyguladığımızda 10 servislik bu ürünü alıp bu fiyattan deneyebilirsiniz bence. Zaten kargo da bedava oluyor biliyorsunuz Trendyol'da 75 TL üstü olduğunda. Ya da direkt büyük whey paketi kutusu şu an 360 TL ki bu hani ekonomik whey'ler için bile çok iyi fiyat. Dikkatimi çeken diğer güzel bir fiyat da L-karnitin fiyatı arkadaşlar. Bence bu ürüne de bakabilirsiniz diyorum ve bülteni kapatıyorum arkadaşlar. Sorularınızı hemen aşağıda yorumlara bırakabilirsiniz. Kendinize dikkat edin.